Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft Türkiye'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kapıyı kapatalım. Bu gayet ideal. Minecraft Türkiye'nin ikinci bölümü arkadaşlar. Bu inşallah önceki videodaki gibi 2-3 dakika falan şey olmaz. Çünkü önceki videonun ilk ikinci dakika 15 saniyesi falan çok sesli olmuş. Nedenini bilmiyorum. O yüzden sesi de ayarladıydım. Önceki denediklerimde böyle olmamıştı. Nedense öyle oldu. İnşallah gene öyle olmaz. O yüzden sesi kıstım biraz, kusura bakmayın. Ya hiç duymayacağınız ya da fazla duyacağınız. Ben de en azından kendi sesimi duyuyorsun diyorum. Şimdi en son akşamda kalmışız da sabah oldu. Neyse sabah olmasını bekleyelim madem çok önemli. Bu arada ev fenasal iyi. Sabah oldu abi bence. Şöyle etrafa bakalım. Şöyle yapalım. Lan dur dur kaç dur dur. Ha, git. Salak öldü. Aptal mal. Ha ha, iyi oldu salak. Bu sunucuda hiç hile yok arkadaşlar bu oynadığımız oyunda. Şimdi domuzlarımızı da aldık. Domuz yemek normalde haram da oyun olduğu için sayılmıyormuş. Sordum ChatGPT'ye. Benim hemen koyun bulmam lazım. Bir de koordinatları kopyalama işi vardı. Ne oldu arkadaşlar ona? Ben evin koordinatlarını alayım. 158 at. Lan bir dur şimdi zamanı parça. Oğlum çok acıkıyoruz. Bakın şimdi Turan taktiği. Lan ölsene. At bak. Bak. Bizi öldürecek. 158 64 214. Kötü deli misin sen oğlum? Neyse evin içinin koordinatını alalım. 150 69 eksi 110 150 69 Eksi 110. Yazalım chat'e. Lan kaybolmayalım. Hemen bir taş balta yapayım bir tane daha, boş yere şimdi o. Bir tane şey yapalım. Bir tane de kılıç yapalım. Çünkü çok saldırma işi yapıyoruz. Şimdi envanter düzeltmesi yapalım. Yani şu an çok da kötü olmadı. Evet abi, şu an güzel. Oğlum çok acıkıyoruz ya, biz ne eşek adamız böyle. Bir şey de yapmıyoruz. Oyunda kolay da yani. Nerede o kötü iskelet? İnek var şurada, ineği keselim. Ana yün varmış ya burada. Artık şeyimizi yapalım o zaman. Hey, hem de kırmızı yatağımız var. Tamam. Yes bro, artık kırmızı. Şimdi spawn point çekelim de boşa şey olmasın. Hızlı hızlı keselim şuradaki koyunları. Arkadaşlar bu arada sesim çok gelmiyor olabilir. O yüzden ses birazcık yükselttim. İnşallah gene bir şey olmaz. Önceki videodaki gibi. O yüzden iyice kısıyorum artık, yapacak bir şey yok. Yani bir şey olursa da artık 5. dakikadan sonrası bari iyi olsun kardeşim. 5 dakika hiçbir şey yapamadık şu an. 2 tane inek kestik sadece. Ben o ineğin lootunu aldım mı? Almışım, iyi tamam.
Buralarda hiç maden falan yok ki oğlum. Varmış şurada. Yes be, sonunda kömür. Ama bizim ilk önceliğimiz demir arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ya, of. Kendi evimde daha güzel madenler bulurum. Dümdüz aşağı kazsam harbi daha iyi şeyler buluruz ya. Ben evime gidiyorum abi. Bak koordinatlar bir tık ezberimde. 150 69. Şaka. Neyse şimdi şuradan aşağı kazmaya doğru başlayalım o zaman. Şuradan birazcık odun toplamam lazım. Şuradan bir ilk işimiz kazma daha olacak. Şuradan yeni yemeklerimizi pişirelim. Hatta bunun hepsini koyalım şimdi, zaten odun toplayacağız. Bir demir parçaları hemen hızlıca geçmemiz lazım. Çünkü daha elmas falan toplayacağız. Ben hiç köylü ticareti yapamıyorum. Çok sıkıntı o işler. Geçmemiz bayağı zor olacak. Mesela Las falan. Adamlar 200 tane köylü getirmiş. Servet 3'ü var. Kırılmazlık 5'i falan var. Yani ben o işlerle yapamam. Uğraşamam. Hiç yapmadım şu ana kadar. Bilmiyorum ne olacağını. Bu arada niye şimdi odun topluyorum? O alt tarafı kapatacağım etrafını. Çünkü orası hem maden olacak hem de sandık deposu falan yaparım orayı. Bu evde kalıcı olmayacak zaten. Bir 2-3 bölüm sonra yeni ev yaparız. Aklımda güzel bir ev var. Ama o ev için siyah sakura ağacı olacak. Pembe ya da beyaz ağaç. İnşallah ikisini de buluruz. İkisini bulursam sakura ağacı genel olarak zaten tepelerde oluyor. Oradan alırız tohumlarını. Beyaz evin yanlarındaki çok da güzel görünüyor sakura ağaçları. Bana beyaz ağaç bulmam lazım. Beyaz ağaç dediğim şunlar değil bu arada. İyi şey ağaçlar. İsimleri bilmiyorum ki ya. Gerizekalıyım. 64 yeter de artar be oğlum. Şuradan şöyle kazıcı şey yapacağız işte. Şimdi alttaki odunları niye kırmıyorum? Alttaki odunları şunları kırarsam evdeki yapraklar dökülür. Ev havada duran boşluk bir ev olur. Öyle olsun istemiyorum ben.
Tamam, şurası da kapı girişi oldu, bitti hadi ya. Çok da kötü olmadı be oğlum. Ya bu ne yani bunlar? Boş yere alan dolduruyor. Çok gıcık oldum şu an. Bir tane kapı olacaktı herhalde. Ama buranın evet, üstü açık, salak olduğumuz için biraz düşünemedik onu. Ya ben ne gerizekalı adam. Tamam, şimdi oldu. Şuradan bir şeye bakmam lazım. Evet, pişmiş koyun etimiz. Hemen şunu da atalım. Evet, şimdi madene inme vakti arkadaşlar. Biraz iyi bir şey yapmam lazım. Neyse ki odunu topladık. Bir tane şunu aldık ama asıl önemli olan şimdi. Evet abi. Bizim bolca şey yapmamız lazım. Meşale. Bunun için bir tık zor. Yani 26 tane yaptık şimdilik, yeter. İnşallah. Ölürsek de bulmamız da kolay olur. Direkt evin altı zaten. Şuradan kazmaya başlayalım baba. Ama direkt bakır bulduk da oyun sürümü çok şey olmadığı için. Çok fazla şey harcamak istemiyorum meşale. Zaten çok da fazla yok. İdareli kullanmamız gerekir derken artık idareli kullanmaya gerek yok. Gömçür baba gömçür. Envanterim mi dolu lan? Evet, Allah belasını versin. Sandık yok, bir şey yok ya. Yani bir sandık yapıp geliyor. Gelemiyorum.
O eşyalar oradan gitmeden hemen şuradan şey yapalım. Nasıl bir mantık? Tamamdır baba. Akşam oldu şimdi de Allah'ım ya. Hızlıca içeri girelim. Böyle de hafiften şey yapalım. Sonra şey olmasın boş yere. Yok be ya, bu nasıl koyma yap. Şuraya koyalım. Mesela ne bu boş eşya. Koyamadık içine bile. O kadar boş bir eşya ki. Kaçtı bizde. Ham bakır boş eşya. Tüy boş. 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 Şimdi toplayacağız inşallah. Yani şimdi bayağı boşalmış işte. Hala bir demir falan bulamadık, olsun. Ben ne yapayım, şuradan gel düz kazacağız. Şuradan geldik şöyle şöyle. Evet, ilk demirimiz. Of of. Sorunu biraz kökten çözdük olsun. Bayağı demir çıktı bu arada, çok iyi. Meşalemiz var daha, tamam. Şu an gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar bence. Demirimizi bulduk. Şöyle bir tık da arkadan geleceğim artık. Çünkü herhangi bir maden falan bulursak görelim. Şu anda 37.deyiz. Kat olarak bayağı şeydeyiz yani. Yüksekteyiz daha.
Çok fıs iş ya. Arkadaşlar ben bir iş yapacağım. Şimdi de şöyle bir demir kalkan yapalım. Bir de demir kazma yapalım bence. İşimizi kolaylaştırsın. Yoksa çok uğraşacağız gibi. Buraya şöyle küçük bir barınma alanı koyalım. Buraya hemen şu bitti iş abi. Yani oraya bir tane bile daha koysak o bile yetiyor yani. Öyle yaptım o yüzden. 10 tane de hemen pişer diyecektim. Hemen bir tane kalkana yapalım. Evet, kalkan önemliydi. Bizim yiyecek burada. Şunu şuraya koyduk. Yiyeceğiz çünkü. Bu arada bunun tıkalı, kusura bakmayın. 6 tane olsun o demir. Niye 6 tane olsun? 2 tane kazma yapacağım. Ben ön üst katı çıkıp yatsam mı? Evet abi. Dışarıdan çıkma işi birazcık kötü oldu. Yapacak bir şey yok ama. Hemen yatalım da şey olmasın. Akşam kalmasın. Creeper'ları hiç sevmiyorum ya. Tam topi toplar. Tamam ya, bu kadar yeter de artar yani. Tamamdır kardeşim, nerede şey? Odunumuz var zaten. Şimdilik taş kazmalarla devam. Bayağı gitmişiz ha. Çakıl ne alaka kardeşim ya? Biz neredeyiz? Çakıl nerede? Allah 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 Allah.
Çakırlardan bıktım artık arkadaşlar. Ondan birazcık sola dönmek zorunda kaldım. Çok dönüşlü oldu biliyorum ama. Burada da full andezit, diorit mi ne öyle bir şey çıkıyor işte. İsmini bilmiyorum tam. Bak şimdi dırırt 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 hemen iki tane de kızıyor. Kırıyor yani. Kızıyor derken. Bu arada aynı gün içinde iki bölüm çekiyorum. İnşallah tutar videolar. Tutarsa sorun yok baba. Onom. Tontişim geldi benim tontişim. Tontişlerimizi demir kazmayla kazalım. Hala herhangi bir maden çıkmadı bu arada. Onom. Bir maden işareti. Şuradan aşağı doğru kazalım. Ne maden işareti ya. Aha. Bu arada bayağı iyi gelmişiz. Şu an sıfırıncı şey katmandayız. Yani elmaslar eksi 15'ten sonra çıkıyor bildiğim kadarıyla. Ama genel olarak eksi 40'ta 50'de bulunuyor. Ve kim geldi lan öyle? Ondan benim tontişim yeni mi geldi?
Demir set çekersek çok iyi olur bu arada. Çünkü demir set bayağı koruyor. Şu ana kadar işte acıkmadık. Checkpoint çekmek iyi, hileye mi giriyor? Bakacağım. Slide. Yo. Çok da fazla bir korku. Mi sizin aklınıza mesaj. Boş işler bunlar. Kim geldi ya? Oo. Oho. Lapis lazuli. Lapis varsa elmas da vardır kardeşim. Envanterimiz dolu, evet. Çıkacaktım zaten çünkü demir kazma falan yapacağım yeniden. Bu demir kazma şimdi tam elmas bulduğum sırada kırılır mıdır, sıkıntıya gireriz. O işlere hiç girişmeyelim o yüzden. Bayağı kazmışız ha. Az önce eksi 15 dedik, bakalım kaç blok kazmışız. Bir de merdiven şeklinde kazdık. Toplamda dur bakalım, 79 blok. Bu ne la, fukara mıyım ben?
Dur teyzem mi geldi la bu kim? Allah Allah. Hiç tanımadığım bir ses var evin içinde ama tanımıyorum yani. Tanıdık geliyor bu teyzenin sesi. Normalde selam verdim. Allah 25 dakika olmuş ya la. Neyse arkadaşlar videonun daha sonuna geldik o zaman, hadi görüşürüz.